Herkese merhaba. Bu videomda Huobi'ye üye olarak yedi yüz dolar bonus almak hakkında bilgi vereceğim. Konuya başlamadan önce kanalıma abone olup beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Öncelikle birçok kişinin aklına takılan bir soruyu cevaplandıralım. Huobi güvenli mi? Arkadaşlar, Huobi iki bin on üç yılından bu yana hiç hacklenmeyerek ve kullanıcılarına hiçbir sorun yaşatmadan faaliyetlerine devam ediyor. Ben Huobi'yi kullanılabilecek birkaç kaliteli borsadan biri olarak görüyorum. Ayrıca düşük komisyon oranları, kaldıraçlı işlemler için düşük borçlanma faiz oranları, stake etme bölümü ile çeşitli coinlere sunduğu çok yüksek getiri Huobi'yi benim gözümde en avantajlı borsa yapıyor. Sizlere de Huobi'yi kullanıp kripto işlemlerinde daha az komisyon ödemenizi tavsiye ederim. yedi yüz dolar hoş geldin bonusuna gelirsek, bu etkinlik kripto borsaları tarihinde yapılan en büyük kampanya olabilir. En azından ben hiç böyle avantajlı bir kampanya ile karşılaşmadım. Bunun bir kısmını komisyon indirimi olarak, bir kısmını da kampanya kartları olarak alıyorsunuz. Bu bonusu alabilmek için Huobi'ye ilk kez üye olmanız gerekiyor. Ayrıca bu etkinliğe davet etme yetkisi olan bir kullanıcı tarafından davet edilmeniz gerekiyor. Video açıklamalarında paylaştığım link ile Huobi'ye üye olursanız bu kampanyadan faydalanabiliyorsunuz. Ayrıca açıklamalardaki link ile üye olursanız ömür boyu yüzde on komisyon indirimi ve her gün yüz bin dolarlık ödül havuzundan airdrop kazanma şansı ve aylık elli bitcoin'lik ödül çekilişinden rastgele bir miktarda bitcoin kazanma şansını elde edeceksiniz. Airdrop ve ödüller ile tek seferde iki bin dolar bile kazanan kullanıcılar var. Video açıklamasındaki linki tıkladığınızda karşınıza Huobi kayıt ekranı geliyor. Bu ekranda da yedi yüz dolar kampanyasından faydalanacağınızı doğrulayabilirsiniz. Bu aşamada yapmanız gereken üyelik işlemlerini tamamlamak. E-posta adresimizi ve belirlediğimiz şifreyi yazdıktan sonra doğrulama kodu göndere tıkladığımızda yukarıda yazdığımız e-posta adresine bir doğrulama kodu gelecek. Bu kodu da bu alana girip kaydolun ve yedi yüz dolar alın butonuna tıkladığımızda üyelik işlemimizi tamamlamış oluyoruz. Bu ekranda üye olduğumuzda size Huobi mobil uygulaması yüklemenizi isteyecek. Zaten yedi yüz dolar etkinliğinden faydalanabilmeniz için Huobi mobil uygulamasını yüklemek zorundasınız. Hesabımıza giriş yapıp ana sayfadaki ödül merkezini tıkladığımızda yeni kullanıcı ödülleri sekmesini görüyoruz. Siz açıklamadaki linki tıklayarak üye olduğunuz için bu ekranda yedi yüz dolar göreceksiniz. Burada ödülünüzü almak için yapmanız gereken üç basit görevi göreceksiniz. Bunlar belirtilen süre içinde yüz dolar değerinde token ya da para yatırmak, yüz dolar değerinde işlem hacmi sağlamak ve kimlik doğrulamasını geçmek. Kimlik doğrulaması on beş dakika kadar bir sürede onaylanıyor. Meydan okuma görevleri kısmında işlem hacimleriyle rozet kazanabileceğiniz görevler var. Bu rozetler daha sonra ön satış ya da airdrop etkinliklerinde kullanmanıza yarayacak. Ayrıca primelist yani ön satış etkinliklerinde Huobi bire yirmi otuz kazanma şansı sunuyor. Biraz önce bahsettiğim üç görevi yerine getirdiğinizde ödülü kazanmaya hak kazanıyorsunuz ve ödüller çantanıza yükleniyor. Hepsi bu kadar basit. Videonun sonuna gelirken kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Hepinize bol kazançlar.